Evet, Show Time oyuncuyla birlikteyiz. Arkadaşlar, bugün zeminin kaygan olmasına rağmen iyi paslar yaparak maçı kazanmayı başardınız. Kısaca maç hakkındaki görüşlerinizi almak istiyorum. Şahin, senden başlayalım. Bugün beş golle maçın yıldızlarından biriydin.
Maçımız bugün çok güzel geçti. Arkadaşlarla uyum içerisindeydik. Benim daha Rakipbul'da ikinci maçım. Ama baktım ki Show Time hala devam ediyor. Biz sadece buraya zevk almak için geliyoruz. Hani diğer arkadaşlar da hani başarılar dilerim.
Şahin, teşekkür ediyoruz. Tolga, sen de bugün gollerine, asistlerine dikkat çeken isimdin. Senin görüşün nelerdir?
Şahin arkadaşım dediği gibi futbolu futbol olarak oynamak istiyoruz. Tatlı, gürültüsüz, patırtısız, zevk almak istiyoruz burada. Yani Show Time adı üstünde show ama bunu aşırıya kaçmadan, yani kimseyi ezmeden, yükseltmeden oynamak istiyoruz. Bugün yağış da vardı. Yani pas yapmak zor oldu ama zevkli maçtı. Arkadaşlar da iyi oynadı. Yani skor bilmiyorum ama güzel maçtı. Herkesin ayağına sağlık.
Arkadaşlar, tebrik ediyoruz.